Aynen aynen. Orada bir knock verdim. Önüne atladı.
Tamam güzel.
Çok iyisin.
Arkan.
Tepedeki hala orada ya.
Helal helal.
Çok iyisin.
Aldım bunu da.
Solunda var.
Helal olsun dayı oğlum.
Dostlar hepinize selamlar. Ben CarL. Arkadaşlar bugün Nonolive'ın yapmış olduğu Almanya vs Türkiye maçında ben de yer aldım. Toplamda 16 kişi vardı. Biz 16 dedik. Almanya takımı da 16 kişiydi. Toplamda 30 kişilik bir kadrodan oluşuyorduk. 5 maç oynanacaktı. Şimdi zaten siz de izleyeceksiniz.
Allah Allah.
Videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dostlar birinci maçı koymadık. Sebebi ise tamamen erken ölmemiz. Yani sizi sıkmanın bir anlamı yok. Ama Türkiye olarak win aldık. Bizim diğer abiler çatır çutur vurdular. İkinci ve üçüncü maçı izleyeceksiniz. Devam ki.
Evet arkadaşlar, Arıza ve Carl Üzül değil mi? Carl Üzül kanka.
Aynen abi. Aynen abi.
Vural Üzül'ün neyi oluyorsun?
Kardeşi gibi ama öz değil.
Vural ne dedi?
Ha, anladım.
Soy ismi aynı olanlar bizim takıma mı gelsin dedi.
Abi çok kötü indik
<laughs> Yok ya abi.
<laughs>
ya.
<laughs>
<laughs> Çok kötüydü bu arada.
<chuckles>
Burada alan nasıl daha bunu bilmiyorum ya. Yukarı aşağısı mıydı? Yine böyle miydi?
Altı bizim abi.
Şöyle miydi?
Altı bizim. Yok şöyleydi. Şöyle.
Ha şöyle tam yatay bir şekilde de şöyle.
Yanlamasın abi. Aynen aynen.
Tamamdır. Cem abi süngüleri takıp koşuyoruz mu gene?
Aynen öyle.
O maç efsaneydi ya.
Allah Allah nidalarıyla.
Hı. Bağırıyorum Cem abi bana mermi ver, Cem abi yok diyor. Diğerine gidiyorum bana mermi ver, yok. Aşağı koşa koşa iniyoruz hepimiz.
Ya oğlum demeyeyim demeyeyim diyorum artık yeter, yazma yazma. Yine gülesim geliyor. Hayır benim şeyim de yok. Hani bir tane alet var böyle basıyorsun Discord'un sesini falan kapatıyor ya. O bende yok, ben onu yapamıyorum. Böyle kapatmam lazım. Güldürme. Yazma yani oğlum, öyle şeyler yazma. İyi hoş güzel gidiyor da şu an. Bir 3x alabilirim gibi ya. Bir 3 bir 8.
Can çok kötü ya.
Çünkü burada keskin nişancı oynayacağım. Oynamak zorundayım bir nevi. Yoksa batırırız. Telafi etmem lazım size karşı. Yapacağım inşallah ya. Dur bakalım.
A few moments later.
<laughs> Vallahi bulamadım hala.
Bakayım sen niye böyle çıplak gibisin? Bebiş ne oldu?
Abi üstüm var ya. Şey var bende. Short var. Crop var crop.
Vural'la ikisi aynı. Daha demin Vural'a da sıktılar ya.
Vallahi. <laughs> Abi bizimkiler çatışıyor.
Abi bizimkiler fight'a girdi.
Aynı geçen maçtaki gibi oldu şu an.
Uzatılmış hızlı çekim lazım kanka sana.
Dur bakayım ben bir game bedeli sorayım. Nerede bunlar?
Normal uzatılmış var.
Nerede abi?
Üzerimde ben veririm sana.
Tamamdır abi.
Hızlı çekim değil ama.
Olsun olsun fark etmez. 40 yapsın da yeter.
Şimdi nerede bunlar şimdi? Takılabilir her an.
Bizimkilerine uzatılmışı vereyim mi abi? Hızlı bir şekilde fight olursa.
Ver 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 aynen ver.
Gel kal.
Abi abi Arzu abi abi He.
Ha, Rıza abi gitti.
Abi PK.
Neyse tamam.
Arzu abi dursan abi bir dakika.
<chuckles>
PK'da tepedeymişler.
Al kanka onu oraya.
Tepe.
Çok teşekkür ederim.
Oo.
Abi yolda adam var. Şurada adam var.
Gördün abi.
Gördün mü?
Tamam bizden değil galiba onlar ya. Bir bakayım bir.
Şuraya gir abi. Buraya gir.
Drop mu alıyor?
Drop alıyorlar abi.
Drop alıyorsa spreyleriz abi.
Abi evet. Şeyde render'da mı? Render'da.
Hemen şöyle bir çıkayım.
Attım ben.
Lan!
Ay.
Aa vural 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 vural.
Bizim abi.
<laughs> Koş da drop alak Cem abi boş ver.
Koş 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 koş. Koruyun abi. Sis atın ona, sis atın.
Bulurmuş bak ha. Bak bu böyle.
Abi infoya göre oynuyoruz, ne yapalım?
Ama cidden çıplaktı bu arada.
<laughs> Bak gibi gördü ya. <laughs> Vallahi.
Evet evet.
Abi Pekado'nun C yazısının üstündeymişler.
Pekado'nun
O gerideler o zaman abi.
C harfinin tam üstünde.
dedim ya aynen orada abi. AUK var, kamuflajı var.
Hemen yardım.
Ama kamuflajı alamayız galiba.
Bak hepsi oradaymış. Hepsi oradaymış. Yok alabiliyoruz galiba ya. Biz giysili olduğumuz için.
Ben almadık.
Almadık abi ya, şimdi şey yaparlar.
Abi dışına çıkanı.
Bence oraya gitmek de abi
Barış abiler şu an
Pek mantıklı değil gibi abi. Dur istiyorsan. Oraya içine girersen çıkamayız.
değil abi, değil. Çünkü bir ekip giderken bir de biterlerse biz de biteriz.
Aynen.
şey yapalım mı? Sağdan böyle tepeden
Aslında daha deminki yer çok,
Sağ tepe alsan abi bir
destekleyelim mi?
burası çok
tane.
Abi kafanızdaki neyse hemen yapın gönül rahatlığıyla.
güzeldi abi.
Arkanızdayız.
Cem abi şimdi oraya gideriz alan dışı. Çıkmama ihtimalimiz var bir takımla.
Abi şurasını alırız. Bak şuralarını alırız. Hani çünkü şu an Barış abiler çatışıyor orada.
İşte karşı takımla çatışıyor, bilgimiz yok ki.
Aynen aynen. Destek olalım da.
Bak geliyor birisi koşuyor. Onu sadece giysisine bak bakayım bir.
Abi
Var mı giysisi?
var.
Dur burada istersen
Bak bakayım şu karşıda bir giysi
Şortu var, şortu var.
var sanki ya.
var mı?
Şortu var.
Kortu var tamam.
Vural galiba o.
Vuraldır o zaman o.
Al onu.
Vural.
Gel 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 gel.
<laughs>
Ay
Oha lan bu ne?
Abi buggy atladı, buggy atladı.
çok
Bug atladı.
Arız abi.
Dur önünde tepede duracağım şimdi.
Çıkalım abi.
Dur abi istiyorsan burada.
Tamam.
Bunlar üstümüze gelecekler. Alan dışılar. Aha bak
Düştü.
Çok iyi.
Cem abi.
Abi.
Bizden mi? Oğlum.
Bilmiyorum ki. Türk bayrağı var.
Değil değil.
Değil abi değil.
Bas bas bas. Carl gel buraya gel.
Bak, geldim geldim.
Bas abi bas abi.
Çok vurdum onu.
Nereden lan?
Ay tepe tepe
Tepede
Tepe tepe dağ dağ dağ.
tepe.
abi tepe tepe.
Tamam sıkıntı yok. Safe'im. Oha lan.
Altı aldım buggy gitti.
Aa sis atamadım.
Abi tepede hepsi ya. Biz cover'ız. Eğer bir şekilde çok zor ama abi.
Bekle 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 bekle.
5 kişi tarıyor.
Yardım edeceğim abi. Bir dakika bir saniye sen bir cover'a geç.
Bekle.
Çok zor abi.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Atlıyorlar.
Biri atladı önünde Arzu.
Düşürdüm bir arkamdan. Ay be tepedeymiş ya.
Helal helal, eline sağlık abi.
Unutturacağım kendimi. Şekil.
Oradalar abi oradalar. Biri orada. Biri orada. Burada.
Ay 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 orada bir knock verdim. Önüne atladı.
Tam oynuyor.
Çok iyisin. Çek abi. Karşıdan da geliyorlar.
Ne yapıyor lan?
Çok güzel.
Helal.
Önüm. Önüm var.
Arkan.
Tepedeki hala orada ya.
Helal helal.
Çok iyisin.
Aldım bunu da.
Solunda var senin. Aa orada orada orada.
Ay canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Aga be.
Canım bir ya. Çok iyiydi be abi. Harbiden helal olsun.
Ne oldu? Helal olsun dayı oğlu. Güzel vurdu ama.
Hayır vurdum. Diğerinin canı hiç yoktu. Bir diye canı birdi. Dönmeye çalıştım da bir türlü olmadı.
Okey. Sağ kısım bizim.
Oğlum her yer bizim. Sana ne de lazım onu söyle.
Abi senin kalbin lazım.
Eyvallah, Allah razı olsun kardeşim benim. Bana bak zengin diyorum.
Abi.
Game bedel. Şu an uçağın sahibi.
Hı.
Tek sahibi.
İşte abi ya. Yayıncılar kazanıyor da çaktırmıyor. YouTuber'lar da aynı şey.
Kazanıyor kazanıyor.
YouTuber kazanıyor ya.
Baksana abi. Ay, yayıncılar da kazanıyormuş abi.
Bence şeytan bilim ne diyor? Sal şimdi bu maçı diyor. Bir maç uzatmalı olsun.
Artı bir bu arada.
Yapalım mı?
Abi sonra...
Bizimkilerini vuralım.
<laughs>
<laughs>
Ha şunu da alalım ya. Ben alayım bunu.
Maraz Bey ne diyorsunuz?
Al abi.
Tugay trolleyelim mi lan bizimkilerini?
Efendim? Abi valla şu an oyun var ya, troll oyunu ha. 2-0.
Bence bak 2-0 abi.
Ve anlamadık da yani.
Yani kolay oldu abi. Uzatmalara kalsak bile her türlü alırık.
Alırız alırız.
Ben şuraya bir lastik patlatma falan koyayım. Köprüden geçerse bizimkiler. <laughs>
<laughs>
Arabalarla köprüyü kapatalım o zaman.
Ha, öyle yapalım mı lan?
<laughs> Geçişi.
Rakipler
Mantıklı mantıklı.
Alıyorum garajdakini.
O zaman al abi, buradakini ben aldım. Bu kimindi?
Tamam döndü.
Aldım bunu.
Alın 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 gelin.
desensiz yapalım onları. Ateş edelim ondan sonra bak.
E sensiz nasıl yapacağız ki?
Abi desensiz nasıl yapacağız ki? Herkes de vardır herhalde.
Ya veyahut da ne bileyim ya.
Aynen.
Böyle kapatalım işte böyle. Sıkarız onları biraz.
Dur gelin.
Okey.
Sanırlar rakipler falan sıkıyor böyle.
Aa solda biri var lan. O kim? Bir dakika bir dakika.
Nerede?
O kıyafetsiz diye gördüm ama onu. Şurada bak.
Kontrol edeyim mi?
Bir gidelim oraya ya. Gelsene.
Ya Tugay.
Much, much, much later.
Dağa taşarak sıka sıka gidelim mi ya? Aklını alalım biraz.
Burada burada.
Bizimkiler bizimkiler dön abi.
<laughs>
Abi şimdi köprüyü kapatacak mıyız?
Kapatacağız kapatacağız bas.
Tamam ben köprüye doğru gidiyorum.
Sürüm atıyor.
Gel gel.
Bu kesin yemin.
Selamun aleyküm.
Al sana süreyim. Ya bak. Bak haine bak.
<laughs>
Haine bak. Rıza abi.
Kimi vurdular?
Evet.
Beni vurdu. Beni vurdu.
Geldim geldim.
Furkan.
Tavalamak lazım.
<laughs>
Kim o? Vuran kim?
Emin.
Emin.
Emin emin emin.
<laughs>
Emin'i bence tavalamız yok mu bu?
Seti neydi?
Vallahi tavalayalım.
Evet. Altın böyle kristal kristal.
Kristal seti var.
Tamam gelin.
Burada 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 burada.
Emin.
Konuşacakmış gibi yapalım.
Emin.
Bak ileride gidiyor. Önümde şurada bir yerde.
Gelin araya alıp yumruklayalım.
Bak.
Gelin araya alıp.
Burada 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 abi, burada burada.
Yumurtlayamıyoruz yumurtlayamıyoruz.
Abi burada gel gel gel.
Aa, şurada şurada.
Şurada.
Gel hadi.
Aha kulübe gel gel
<laughs>
Girdi girdi girdi.
sıkıştıralım
Vurun vurun vurun.
Emin Emin.
abi. Şey bıraktı, dikkat et.
Emin.
Aa kaçıyor gel.
<laughs>
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوري.
Bunu iyi de kaçıyor.
Bırakın gitsin, bırakın.
Vallahi 10 numara kaçtı bence.
Tamam bu korku bana yeter.
Salalım artık.
Burada.
Hadi gidelim, gel gel gel. Arabaya gidelim, gel abi.
Gel araba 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 araba.
Gel bizimkiler benim.
Furkan.
Geldim geldim abi.
Gel gel,
Vur
Uç abi direkt uç uç.
direkt oyna
direkt kafayı.
Uç kafasına uç ay direkt.
ya, direkt oyna, direkt oyna.
Direkt önümüzdeki eve kapatıyorum.
Burada mıydı o?
Vallahi buradan ses geliyordu da.
Bir tık daha soldaydı gibi geldi bana ama.
Burada buggy var, burada buggy var.
Buggy var ama aslında ya burada. Gezeyim mi ben bir ya?
Arkandayım ya.
Burada bir yerde yatıyor ya, %100.
Aa burada burada. Ağaç arkası.
Geziyorum.
Çok güzel.
Baygın.
Dikkat.
Bize kim
Çok iyi abi.
Ha sıkıyor oradan.
sıkıyor ya?
Şurada şurada şurada. Aa, info sat.
Nerede nerede?
Biri sürsün, ben yakıt basıyorum abi. Şura abi yakıt basıyorum.
Gidiyorum oraya direkt. Tugay abi gel.
Bas istersen ya.
Tugay abi gel.
Geriden çıkarsa gel gel gel. Bas bas bas.
Gel abi.
Bas bas bas.
Bas.
Carl gidiyorum ben direkt.
Git abi.
Sisteler galiba, sisteler.
Giriyorum direkt işlerine giriyorum.
Bas abi direkt araçtan alırız.
Direkt işlerine giriyorum. Bunlar
Aldınız onu.
aa yo bizim çatı.
Vur vur bunlar bizden. Çatıya kaldırmıyorlar ya.
Bitti galiba ya turnuva.
Bitti galiba ya.
GG.
Bilmiyorum da. Aa Vural Karlı vurdu.
<laughs> Dostlar videomuz buraya kadar da videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Rahat olun. Rahat olun. Lan geldiler.